Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üzerinizde papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefondan ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan, bilin ki üzerinizde bir papaz işlemi vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, üç harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.